Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Şimdi kahve yapıyorum. Ay şu manzaraya bir bakar mısınız? O kadar beğendim ki şimdi video çekeceğim için burasını biraz dağıtıyorum ama şu manzaraya bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok güzel. Bayıldım. Bakın bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bakar mısın? Şurada turist yürüyor. Ne yapıyor ki? Çok iyi ya. Çok güzel. Neyse. Türk kahvesi yapıyorum. Bugün ocağımızı çalıştırmayı öğrendim. Ocak şu tenceresiz çalışmıyormuş. Ne kadar saçma. O tencereyi koyduk. Şimdi Türk kahvesi yapıyorum. O olurken de bir yandan ben hazırlık videosu çekeceğim. Sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar şimdi hızlıca hazırlandım ve evden çıktım. Şimdi <clears throat> dün gittiğimiz yere kahvaltıya gideceğiz. Oradan da rehberimizi alacağız ve bugünün planını yapılmıştı dün zaten. Bugünün konumlarına gidilecek. Öyle. Şimdi gidiyoruz, yoldayız. Evet arkadaşlar, tekrar buraya geldik. Ya bakar mısın? Şu piramitlerin görüntüsü bence çok güzel ama şöyle söyleyeyim. Bir noktadan sonra sıkar be. <laughs> Sıkar yani. Şöyle piramitler. Bakın burası o kadar böyle eski bir yer ki arkadaşlar. Yani bakın her yer hep inşaat. Hep inşaat. Yani nasıl bakın. Ay korktum şimdi kameram çok ama her yer çok inşaat ya. Yani burada yaşamak zor. Yani burada iş için gelen pek insan olduğunu, gelip kalan pek insan olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Neyse hadi bakalım. Kahvaltımız geldi arkadaşlar. Şu kaşara bakar mısınız? <laughs> Arkası ne güzel. Bunu kesmek aşırı imkansız. Neyse şimdi bir şeyler yiyelim. Bugün Allah'tan muz falan gelmiş. Yiyelim ve çıkalım. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle helvalar gelmiş. Bunları çantamıza koyacağız ki benim şekerim düştüğü zaman yiyorum yollarda. Kocam zaten çantasına çikolata falan da aldı. Beni çok düşünüyor. Canımın içi, seni çok seviyorum. <laughs> Bir şey gibi olmadı mı? <laughs> Sen aşkım niye öyle ara sıra komik komik bakışlar atıyorsun?
Olur.
<laughs> Değil. E benim bıçağım yok. Ha varmış. Şeffaf ya, göremedim. Şöyle alalım. Birazdan kırılacak. Şöyle biraz sürelim krem peynirimizi. Buranın diğer peynirleri de bir garip. Onları da yiyemiyoruz.
Size şöyle söyleyeyim. Domatesinden salatalığına kadar hepsi bizlerin damak zevkine hiç uymuyor. Ama açız, ne yapalım, mecbur yiyoruz. Yani domatesin bir tadı farklı olur mu ya? Yurda. Yurda domates.
Yurdu.
Arkadaşlar burası da şehrin merkezi. Bakın buralar daha aksine temiz. Çok fazla polis var her yerde. Bence daha güvenli. Burada trafik ışıkları var.
ما عجبتنيش انت، ما فيش. انا عن نفسي انا مش خليها من ده، خليها من هنا احسن.
The Nile Şimdi arkadaşlar Mısır Müzesi'ne geldik.
كده
Burada gerçek mumyalar göreceğiz ama fotoğraf çekmek yasak olduğu için hepsini bırakıyorum.
Can I open?
Burası arkadaşlar Kahire'nin merkezi. İstanbul'un Taksim'i gibiymiş. Burası gayet iyi durumda bence.
This is from Luxor.
Time.
This is from the ancient time.
Yes, ancient time.
Yeah.
To show the time.
No. This is to write like a newspaper now.
Ah, okay.
To write the achievement of the king.
Okay.
Haydi. Evet, şimdi arkadaşlar Mısır Müzesi'ne girdik. Sadece burasını çekebileceğim ve dışarısını, içerisini çekemeyeceğim. Şunu söylemek istiyorum. Şu karşınızda görüyorsunuz otelin bir geceliği 120.000 TL'ymiş.
2000 dolar.
2000 dolar.
68.000 TL yapıyor. Yanlış hesapladım.
Aa, okey, tamam.
68.000 TL.
Ben de orada çarptım.
Çok ucuzmuş canım, gideriz, ne olacak?
Burası arkadaşlar şu an içi. Burada video fotoğraf çekebiliyoruz ama diğer tarafta yapamayacağız. <laughs>
Bu Mısır tarihinin anahtarı.
Discovered in 1799.
Bu kopya 1700.
Arkadaşlar bu benim aldığım kolye var ya, bakın şu göstereceğim tekrar. Bu kolyeyi sonrasında yine net göstereceğim. Bu kolyenin üzerindeki anlamlar, bakın buradaki anlamlar. Bu Arapçası, bu da Latincesi. Bunlar bu şekilde alfabeyi çözmüşler. Bu yüzyıllar önce oluşmuş ve şu üsttekiler oluşmuş. Daha sonrasındaki bu şampiyon dedikleri kişi bu alfabeyi çözmüş. Arapçası ve Latincesi ve buna göre de bakın burada da bu neydi Alp?
Bu kartuş işte kralların, evet.
Ha, buradaki kartuş Elizabeth kimde vardı? Elizabeth'ti değil mi?
Yok, hayır. Şeyde Kleopatra.
Kimdi ya?
İşte atıyorum ya da diğer Ramses'in böyle kartuşlardaki isimlerini görmüş Champollion.
Ha pardon, Kleopatra'da varmış. O zaman demiş bu alfabe, o zaman demiş bunu demiş çözelim.
Bu alfabeyi çözelim.
Sonra bu şekilde çözmüşler ve böyle bir alfabe oluşmuş. Hadi bakalım devam. Şimdi böyle bir yere geldik. Rehberimiz her şeyi anlatıyor ama ben sürekli çekemiyorum. Yoksa işimiz bitmez arkadaşlar. Şöyle görsel olarak çekeceğim size.
Evet, 200 bin parça varmış burada.
Hepsini çekemeyiz.
Hepsi de orijinal.
So
Bakın her yerde kartuş dediğimiz şeyler var.
this is like a top of a pyramid,
Bu piramidin tepesindeki taş gibi.
but not the Giza pyramid, another pyramid.
Ha, okey.
Başka bir piramitinmiş ama Gize piramitlerin değil.
And I can say this rock not from the earth.
Bu taşın dünyadan olmadığını söyleyebilirim diyor.
This is from the sky.
Wow.
Bu gökten, yani uzaydan düşmüş.
This is like a meteorite rock.
Meteor gibi bir taşmış bu.
And I can say until now,
Ben söyleyebilirim ki şimdiye kadar
in 2024, by the laser, no way to cut something like this.
böyle bir taşı 2024 yılında şu an bile lazerle herhangi bir şeyle kesme ihtimaliniz yok.
How they cut like a perfect cut like this?
With perfect shape. Yeah.
Still a mystery. Nobody knows. Don't touch. You see? This is means satisfy the muscles, the chest muscles,
Bakın her yerde isimler bu şekilde yazıyor, görüyor musunuz?
This is inside the cartouche.
Her yerde evet kartuş. Bu da buranın en büyük piramidinin sahibi olan kral arkadaşlar. Bu zamanda demiş ki benim piramidim büyük olsun. Benim heykelimin hiç umurumda değil demiş ve 7 santimlik bir heykeli var. Ama en büyük Mısır piramidine sahip kral da bu. Ne kadar farklı şeyler görüyoruz ya, bazen çok şaşırıyorum. Hatırlarsanız size demiştim arkadaşlar, büyük baba baba oğul. Bakın büyük baba şu minicik olan, bu oğul. Bu da torun arkadaşlar. Şu ortadaki. Şimdi arkadaşlar bu ilk ahşaptan heykelmiş. Çok ünlü bir papazmış. Şimdi gözüne de ışık tutacağım. Bakın ne olacak göreceksiniz dedi.
Okay.
<laughs> Adamın yüzü çok.
Ready? Ready?
Okey.
So, 3, 2, 1.
Aa.
Looks like it's still alive.
Yes.
Ne oldu?
Gözleri yaşıyormuş gibi baksana, iç göz bebeğine kadar yapmışlar.
Evet.
Crystal eye.
Kristalden yapmışlar.
Kristal.
Sanki yaşıyormuş gibi. İçini içini yapmışlar, anladın mı?
Evet. Çok etkileyici gerçekten. Wow. Kristalden yapılmış arkadaşlar.
And another one there.
Bir tane daha var.
Bu da ilk bulunduğu halde bu şekildeymiş.
Looks like it's still alive.
Sanki hala yaşıyormuş gibi.
Evet. Çok değişik gerçekten.
Interesting.
Aa.
The point also is if
Arkadaşlar bu da ilk yapılmış orijinal Gucci çanta. Bu ilk çantacı. Gucci'ni ilk tasarlayan kişi. Wow, çok etkileyici gerçekten. Evet, şimdi biz arkadaşlar bir kiliseye geldik. Burasını gezeceğiz. Ne kilisesiydi burası? Ne kilisesiydi?
Hanging Church diyorlar. Asılı kilise.
Hanging Church. Asılı kilise.
Hanging Church.
Asılı kilise diye geçiyor. Nedenini bilmiyorum. Öğrenirsem sizlerle de paylaşacağım.
Here you go. The king.
Evet, şimdi Asılı Kilise'deyiz arkadaşlar. Şimdi buraya Asılı Kilise demelerinin en büyük sebebi bu kilise iki kulenin üzerine kurulmuş. Bu yüzden Asılı Kilise deniyormuş. Başka bir anlamı yokmuş. İlk dinlerin kabul edildiği yermiş burası. Farklı. Şimdi Mumya Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Burada çekim yapamayacağız içeride. Burada her şeyi çok gerçekçi görecekmişiz ve saçlarına kadar, tırnaklarına kadar her şeyi çok net görecekmişiz. Bayağı merak ettim açıkçası.
Ama fotoğraf çekelim.
Ama fotoğraf çekinemiyoruz. Ama rehberimizde bazı şeylerin fotoğrafları varmış, dedik size atarım. Atarsa ben buradan paylaşırım. <laughs> Sonra tutuklamazlar inşallah. Neyse hadi gidiyoruz bakalım. Şimdi burası arkadaşlar Mumya Müzesi. İçi bir mumyalar aşağıda.
The mummy, same size of us, not huge. So this one, this is the second oldest skeleton in the human history.
İkinci dünyanın en eski iskeletiymiş bu.
Wow.
Date back to 35,000 years ago. This is agriculture to
Ya arkadaşlar size her yeri göstermek istiyorum. Her yeri. Her şey o kadar güzel ki.
This is the food in ancient time.
Mısır zamanındaki yemekler.
This one to make a
Yemekler.
Bunlar yemek yapmak içinmiş bak şu şey.
Vay.
making a bread.
Bak bunlar ekmek yapıyorlarmış.
This is actual bread
Bu ekmek gerçek ekmek. O zaman yedikleri ekmek.
and some fruits
Ve meyveler.
Vay.
like a fig.
Fek. What is this?
It's like a fruit.
Yem. Bak mumyamı göreceğim.
Bu ne be? Bir saniye. Göreceğimiz mumyalar. Şimdi müzeye giriyoruz arkadaşlar. Ay. Düşeceğim vallahi sürekli. Evet arkadaşlar, gezdik şimdi. Yemek yemeye gideceğiz. Ay benim her yerim ağrıyor. Umarım hasta olmam. İlaç da aldım az önce ama kendimi çok yorgun hissediyorum. Ve eklem yerlerim ağrıyor şu an. Allah'tan yanımızda ilaç falan aldık biz yani. Şimdi yemek bence yorgunluktan da. Biraz da dün çok üşüdüm aslında. Belki onunla da alakalıdır. Giriyoruz bakalım. Evet, şimdi şöyle bir restoranta geldik.
That's what I organized to start of the museum.
Burası güzel bir yere benziyor arkadaşlar.
Okay, thank you very much.
Evet, şimdi arkadaşlar yemeklerimizi alacağız. Şöyle oh oh bir sürü güzel yemek var. Hadi bakalım. Şöyle bir yemek aldık arkadaşlar. Böyle değişik işte, hepsi farklı. <laughs> Aldık bakalım, şimdi bunları yiyeceğiz. Bu arada sadece içinde et olan bir börek. Çok merak ettim. Bu gördüğünüz yer Nil Nehri arkadaşlar. Gece görmüştük, bir de gündüz görelim. Burada da akşam konser var.
Near to your hotel.
Şimdi arkadaşlar cuma günleri burada mübarek gün olduğu için burada cuma günleri akşam 6'ya kadar her yer kapalıymış.
Okay.
Zaten görüyoruz şu an her yer, alışveriş merkezleri dahil her yer kapalıymış. Biz bugün biraz free takılmak istedik. Akşamleyin alışveriş merkezine gideceğiz. Biraz alışveriş yapmak istiyoruz.
قول له
Bu yüzden şimdi bir
ايه؟ قول له
التجمع ده أحسن.
kiliseye gideceğiz. Oradan Mumya Müzesi'ne gideceğiz. Oradan akşam yemeğine gideceğiz. Oradan da şeye gideceğiz.
This is another shopping mall.
Bu başka bir alışveriş merkezi.
This is near to your hotel.
Ha.
Benim otelim bizim otelimizin yanındaymış. Biz büyük olana gidelim bence.
Ama büyük olan.
Diğerine.
Big.
The other one, the festival.
Big shopping.
You prefer the Cairo Festival.
Okay.
Yeah, Cairo Festival.
Okay.
Aynen Kayra. Biz şimdi AVM.
Cairo.
Şimdi çok AVM gitme tercihimiz olmayacağı için küçük yere gidip az yer, az şey görüp Seçeneğimizi çok azaltırız. O yüzden büyük yere gidelim. <laughs> Çok seçeneğimiz olsun ve güzel şeyler alalım. Değil mi aşkım?
Evet.
O yüzden büyük shopping. Burada var ya, bir şey alıyoruz da mesela. İşte bir şeyler aldık mesela. Paramız var, belli oldu. Bittik yani. Her yere bahşiş istiyorlar. Sürekli.
Bugün parfüm ve yağ denemesine de gideceğiz.
Ha, bir de bugün sadece Mısır'da olan ve dışarıda hiçbir yerde, hiçbir ülkede bulunamayacak bir değişik yağ ve koku müze şeyine gideceğiz.
Evet. Lotus çiçeği yağı. Evet.
Oradan bize koku yapıyorlarmış ve yağ yapıyorlarmış. Oradan belki bir iki bir şey de alabiliriz. Bakacağız.
Olabilir, fiyatlara göre değişir.
Gidiyoruz şu an.
Evet.
Böyle bir yağ ve parfüm yerine geldik. Burada her şeyi kişiye özel yapıyorlarmış. Haydi bakalım bir bakalım.
Aha. Sandal.
Evet, şöyle bir parfümcüye geldik ve buradan parfümler aldık. Ve o kadar farklı kokular aldık ki çok hoşumuza gitti. Şöyle esansları olan kokular aldık, bakalım gidiyoruz. Selamlar arkadaşlar. Şimdi Airbnb nereden biz ya? Uber'den taksi çağırdık. Şimdi buradaki en büyük AVM'ye gidiyoruz. Burada Uber'ler çok güvenli olduğunu söylediler. Herkes bunu söyledi. Ülke dışından gelenler genel olarak hep Uber kullanıyormuş. Bizim 2 gündür şoförümüz olduğu için biz kullanmamıştık. Şu an Uber çağırdık. Zaten bir dakikada falan geldi. Şimdi gidiyoruz. Hangi şeye gidiyoruz?
Cairo Festival.
Kahire Festival. AVM'nin adı. Buranın en büyük AVM'si. Her markanın olduğu güzel bir AVM. Akşamlar falan çok eğlenceli oluyormuş. Şimdi oraya gidiyoruz. Görüntü biraz kötü ama çünkü telefondan çekmek zorundayım. Kameramı almadım. Öyle gidince görüşürüz. Evet, buranın en büyük AVM'sine geldik. Evet abi, şimdi şu arabaların fiyatlarını sormaya gitti. Burada bayağı güzel mağazalar var. Gezeceğiz, hepsini gezeceğiz. Günaydın arkadaşlar. Şimdi saat sabahın 5'i. Hatta pardon 4'ü. Biz Hurghada'ya geçiyoruz. Şimdi tuttuğumuz arabayı size göstereceğim. Şöyle iki katlı bir otobüste <laughs> yolculuk yapacağız ve ikinci kattayız. İlk defa böyle bir yolculuk yapacağım ve çok heyecanlıyım. Şimdi gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle yastık aldık ki biraz uyuruz diye. Ya bir şey söyleyeyim, ağlayayım artık gerçekten. Ama o kadar pis ki. Şu an her yeri sildik.
Şöyle göstereyim istersen. Bak şimdi sildik.
Bak bir daha siliyoruz, bir daha pis.
Hala çıkıyor.
Yani o kadar pis ki her yer. Ay Allah'ım sen sabır ver. Bir an önce şuradan gitmek istiyorum gerçekten. Dönmek istiyorum. Vallahi evime dönmek istiyorum ya. Allah'ım taş toprağı alsın bizim ülkemize, yemin ederim bak. O kadar pisler ki. Nefes alamıyorum artık. Neyse.
Nasıl arınacağız bilmiyorum. <laughs> Ben arınamayacağımızı düşünüyorum.
40 gün 40 suyla.
Neyse arkadaşlar gidiyoruz. Otele bir varalım, her şey daha yoluna girecek inşallah. Şu an Hurghada'ya gidiyoruz arkadaşlar. Yollar sadece çöl. Sadece çöl. Burası biraz daha kasaba arkadaşlar. Daha böyle modern bir kasaba. Tatlı da bir kasabaya benziyor. Burada böyle siteler var arkadaşlar. Burası tatlı bir yer bence çok ya. Arkadaşlar şimdi geldik, Uber'deyiz. 6 saat zannediyorduk. Kısa yolumuz tam 8 saat sürdü. Ayaklarımız şu an berbat ağrıyor. Uber'e bindik. 40 dakikada bu şekilde yolumuz var. Gidiyoruz, şu an Hurghada'dayız.
Tabii bunun yarım saati falan şeyi sürdü. Pasaport kontrolleri, yani daha doğrusu şehre girerken bir polis çevirmesi var.
Kontroller falan, evet, yollarda çok uzun sürdü onlar.
Yabancılara bakmıyorlar. Oradaki yerli halkın, otobüsteki yerli halkın kimliklerini kontrol ediyorlar. Bir tanesine sorun çıktı.
Evet, bayağı uzun sürdü.
Bizim arkamızdaki <laughs> koltuk, arkamızı kime döndüğümüz belli değil. Arkamızdaki koltukta bir sorun çıktı. Yarım saat onlarla konuştular. Ondan dolayı zaten oradan bir yarım saat aksadık.
Maalesef.
Yani evet. Burası bayağı tozluymuş bu arada.
Burası bu arada toz duman altı, çok fena. Yüzümün haline bakın. Arkadaşlar burada biraz daha böyle apartman tarzı evler var. Marketler falan. Tabii Kahire'den bayağı farklı şu an buralar.
Yeah. So big. Abi otel burası.
You are Turkish.
Yes.
Desene ben Türkiye şubesinde çalışıyorum.
I work in Xanadu in Turkey.
Really?
They are my friends. I came here for instruction also.
Evet. Xanadu'ya geldik. Kameram çantamda olduğu için.
Evet. Kendimden.
Burada herkes bahşiş istiyor. Herkes.
Evet abi, herkes.
Yani bahşiş vermezsen burada yoksun yani. Hi. Şimdi arkadaşlar Xanadu'ya geldik.
Yerlerde kalacak.
Şöyle söyleyeyim. Xanadu. Alp'in eski çalıştığı otelin Mısır yeri ve girdiğimizden beri ilgiyi görmeniz lazım.
Zaten
Allah'ım yani Kahire bir kaos. Zaten şoför diyor ki Kahire'yi unutun. Burası Mısır'ın en iyi, 2 yıldır en iyi ikinci oteli. İlk 2 yıldır burası Mısır'ın en iyi oteli seçilmiş. Her şey çok iyi olacak, her şey çok güzel olacak.
ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Lütfen mutlu olun diyor. Allah'ım inşallah. Her şey güzel olacak. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi size şöyle bir oteli göstereceğim. O kadar güzel bir otel ki. Bakın şimdi. Gerçekten burada. Abi her yer yemek kokuyor. Mis gibi, süper. O kadar güzel bir yerdeyiz ki. Şimdi arkadaşlar odamıza geçiyoruz ve odamızda bir sürpriz var. Gidince şimdi göreceksiniz. Gidiyoruz bakalım. Hello. Allah'ım medeniyet. <laughs> Şükürler olsun.
Yükseltme.